1800 sonları şarap şişelerine mantar takan makina. Fransız yapımı. Üstte bir manivela kol var. Aşağıya doğru indirdiğinizde mantarı sıkıştırıyor. Burada altta bir kısım daha var. Bu şekilde. Ayak pedalıyla basıldığında şişeyi yükseltmeye yarıyor. Evet, şişe yükseliyor ve alçalıyor. Şişe boyuna göre. Üstteki parçada mantarı sıkıştırıyor. Dönen mekaniği çok da iyi durumda. Hırpalanmamış. Restorasyonunu yaptık. Şu anda aktif çalışır durumda. Meraklıları için kaçırılmayacak bir obje. Dönen parçası.